Ne yaptın? Bitti mi?
Neredeyse. Şu fırının kapağını açsana Yusuf. Ellerim yağlı da.
Vallahi senin bu gayretli haline <laughs> değil Gülsüm kadın, yani 40 tane kaynana gelse dayanamaz hanım.
Annen dayanır, merak etme. Şimdi bak. Aksi gibi şu koca tepsinin içerisinde bir ıspanak kumu çıksa o da annenin ağzına rastlar eminim. Yani illa söylenecek bir şey
Takacak bir kulp bulur biliyorum, biliyorum.
bulur vallahi.
Ne yapalım hanım? İnsan anasına ne der işte. E bu yaştan sonra da değişmez ki artık. Bu belli artık.
Öyle tabii canım. Ben de sana yakınıyorum işte. Yoksa karşısına durup bir şey dediğim yok ya.
Baksana babama. Adamın ömrü çekip çevirmekle geçti onu. Neylersin?
Neyse, herkes yerinde sağ olsun. Sen aldın mı dediklerimi? Ekmek?
Aldım.
Yumurta?
Aldım. Hepsini aldım, merak etme.
Tamam. Şu yumurtaları suya koy da kaynasın. Ben de masayı hazırlayayım bari.
Oho, her işi ben yapıyorum. İyi be. Anneme şikayet edeyim en iyisi. <laughs>
Yusuf.
Pazar kahvaltısıymış. Başka günler Yusuf kahvaltı ediyor mu? Şüpheliyim yani.
Canım niye etmesin kahvaltı? Aç mı yaşıyor bu çocuklar? Allah Allah.
Ha işte. Oğlun da senin gibidir ya. Aman olur, aman gider diye diye.
Olur tabii. Olmaz mı? Sana da kalsa dünya yanmış, biz de çoktan kavrulmuşuz.
Gamsızsın Osman Efendi, gamsız. Umrunda değil senin, umrunda.
Yahu ne var ki? Allah sağlık selamet versin hepsine. Çocukların durumu iyi. Ağızlarının tadı yerinde. Yani niye düşüneyim kadın? Aman bunlar kahvaltı ediyor mu diye. Bana ne ya?
İyi be iyi.
Şöyle yumurta falan da olsa bari be. Oh!
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun. Geçin baba, buyurun.
Hoş geldiniz.
Var ya yani karnım saatçi dükkanı gibi ötüyor ya. Yol sanki uzadı da uzadı. Biz alışmışız da kızım. Erkenden şöyle tıkınmazsak işimiz rast gitmez bizim.
Her şey hazır baba. Oturalım isterseniz.
Nasılsın anne?
Aman oğlum, nasıl olsun. Doyuramamışız babanı işte. Gelin yemeğe girsin kursağına diye yollara düştük palas pandras.
Gülsüm, neşemi kaçırma.
Tamam tamam.
Hadi siz geçin. Soğumasın.
Tamam.
Bu ne ayol böyle? Hacı daveti gibi. Allah versin. Gözümüz yok da. Hani evin yolunu zor bulursunuz böyle saçıp savurarak.
Ne var ki anne? Kuş sütü koymadık yani masaya. İşte Allah ne verdiyse.
Bilmem artık.
Canım kaçırma milletin ağzının tadını. Ye işte kadın konuşacağına. Özenmiş hazırlamış çocuklar. Ne var bunda?
Ayol masayı görmüyor musun? Pazar sefası yapan oğlun. Tesisatçı be, tesisatçı. Para mı dayanır pul mu? Tövbe yarabbim tövbe. Bu gelin çok geçmez batırır bu çocuğu. Batırır.
Kusura bakmayın. Gecikti ama tıkanmadınız inşallah.
Getir kızım getir. Oh nar gibi. <laughs>
Aymazsın sen Osman, aymaz. Ha? Hadi bakalım görürüm ben seni.
Çay oldu da.
Şurada baktım azıcık düzeniniz haliniz nasıl diye. Çay bahane tabii.
Bir kere de benim tarafımı tut be adam. Allah Allah. Sana türbe yapacak o gelinin. Merak etme sen.
Yahu ne dedim ben? Durduk yerde çıngar çıkartan sen. Surat yapıp çocukların keyfini kaçırtan sen. Bana niye kabahat buluyorsun be kadın?
Görmüyor musun Osman? Oğlan uçup gitti elimizden. O gelin olacak. Çekti aldı fesatla fitneyle elimizden. Yusuf yedi kat yabancı gibi davranıyor bize.
İyice kanaat getirdim. Sen bozmuşsun kafayı. Hem vallahi hem billahi kafayı bozmuşsun sen kadın. Ha!
Dur bakalım daha. Kimin kafayı bozacağı belli değil.
Gene elinden geleni yaptı değil mi?
Alıştık artık, ne yapalım?
Niye böyle anlamıyorum. Yani tamam, gelin kaynana arası biraz dikenli olur. Ama bu kadarı yani...
Beni baştan beri istemedi o Yusuf. Ne nesebimi bıraktı, ne sülalemi bıraktı. Biliyorsun, beni hiç sevmedi.
Ama sen hep olgun davrandın. Bu yüzden minnet duyuyorum sana. Büyüklük ettin.
Bir bebeğimiz olsaydı susardı belki. Ama olmadı. Olmadı.
Allah şahit Nuray. Biz ölene kadar çocuğun olmasa da sana olan muhabbetim zerre kadar eksilmez.
Öyle diyorsun ama
Hekimse doktorsa gidiyoruz. Gerisi Allah'a kalmış. Ben onun takdirine karşı gelemem ya.
iyi ki varsın.
Nuray, çıkıyorum ben.
Tamam, geldim.
Aa, cüzdanım orada mıydı? Versene. Bu ne ya? Nereden koymuşum ben onu cebime? Ben çıktım, eyvallah.
Çay oldu da.
Şurada baktım azıcık. Düzeniniz haliniz nasıl diye. Çay bahane tabii.
Hasbinallah ya, hasbinallah. Kadın, beni uğraştırdığın şeye bak be. Yazıklar olsun ya, yazıklar olsun.
Baba, kavga edesiniz diye anlatmadım ben ama...
Etmesen ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın? Kalmışız işte cahil cühelanın eline. Gülsüm, ya sen bilmez misin? Bu Allah katında en feci günahtır. En fena iştir ya. Böyle bir şey. Hem de kendi çocuklarına nasıl yaparsın ya?
Çocuklarım mı? Benim çocuğum Yusuf. Tamam mı? Gerisi fasafiso.
Tüh sana be. Çocuğun önünde söylediğine bak.
Neyse, ben kalkıyorum baba.
Müsaadeyi de babandan al. Olur. O kumkuma seni buraya ulak diye mi yolladı ha? Gelseydi de buraya bir ayırsaydım ağzını.
Gülsüm, kes sesini. Kes be!
Ana deme bana, deme.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi oğlum, selam söyle. Senin gidişin gidiş değil. Vallahi gidiş değil. Allah sonumuzu hayretsin.
Tabii tabii. Yüklen bakalım karına. Onları da tepene çıkar.
Yahu çocuklara 40 kere büyü yaptıran sen. Sağa sola bez koyan. Pencere önlerine kül döken. Bacalarından aşağı güvercin pisliği serpen sen. Hangi deliye bağırsaydım ben ha? Hangi deliye bağırsaydım? Bir daha o paçalı karı gelmeyecek bu eve. Sen de ona gitmeyeceksin. Külahımın üfürükçüsü. Ha!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.